Sivas'ta üniversite öğrencisi Azra, Azra Boysak yolda gördüğü bir kargayla yaşadıkları anları kaydedip sosyal medya hesabından paylaşınca karakolluk oldu. Çünkü iddiaya göre o karga sahipliydi, üstelik bir de çalınmıştı.
Ay inanmıyorum, kargam oldu.
O sadece video paylaştı, sahibi şikayetçi olunca da karakolluk oldu.
Aa, çok akıllı, çok güzel.
Karga benim yani.
Kargayla alakalı ifade verdim.
Sivas'ta üniversite öğrencisi Azra Boysak, sokakta karşılaştığı kargayla bu videoyu çekip yayınladı.
Otobüse kaçırdım senin yüzünden. Ya bu ne tatlılık.
İddiaya göre Aydın Şeker o karganın sahibiydi.
Evet, piknikte. Getir, bak kaçırıyor paramı. İsmini Şakir koymuşlar.
Nereye gittin öyle? Aferin.
Karga benim yani.
Videoyu görünce soluğu karakolda aldı.
Ben de sosyal medyada gördüm, o yüzden şikayetçi oldum.
Boysak da polis merkezine gidip ifade verdi.
Şu an karakoldan geliyorum.
Yaşadıklarını yine bir videoyla duyurdu.
O karga kendini sevdirdi, geldi ama kargayı sahiplenmedim.
Getir oğlum paramı ver, sana mama alacağım onunla.
Sahibi ise umutla kargasını arıyor.
Belki bayanın suçu yok ama kim aldı bilmiyorum.
Elime kondu.